Amına koyayım.
Abi aşk.
<laughs>
Bir düzgün insan evladı yok harbi amına koyayım ya.
Ya ne oluyor? Bunu
Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Şuraya neyle geçiyorsunuz biliyor musun?
Ben kurt adamım.
Dur dur Enes dur orada, yardım edeceğim sana.
Böyle bak böyle. Böyle.
Heh.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Sağ de. <laughs>
Aa! <laughs> Peki böyle vurursam <laughs>
Lan yardım ettim.
Oh. Hayır, terbiye ahlak.
<laughs> Terbiye ahlak.
<laughs> Tamam aşağı gittim.
<laughs> Mustafa Şoray amına koyayım. Eee. Sen gir Enes buradan altmış falan at. altmış falan at.
Tamam dur. Geleceğim. <laughs>
<laughs> Harbiden otistik hissettim.
<laughs> Rahat. <laughs> Ben sekmeye devam ediyorum. Peki buradan girmeye kalkışırsam ne olur? Bir şey olmuyormuş.
Bu olur. All I am is a man. I want the world in my hand.
Ya sus artık, ben sonuncu oldum.
Gir lan gerizekalı.
Sonuncu oldum.
Enes gelsene. Yardım edeceğim
Ne?
Abi baş.
amına.
Yasuo! <laughs>
<laughs>
<laughs> Asaki demeyi unuttun abi.
Bak bak izliyor musun? İzleyin.
Oha, onu nasıl yaptın sen ama?
<laughs>
Dur şimdi baba gidecek. Baba! Lan ne oluyor amına?
<laughs> Oha, geri nasıl sektin sen ama?
Baba pro.
Aa!
Baba pro.
Damn.